Rezenenin faydaları nelerdir? Rezene çayı nasıl yapılır, ne işe yarar? Eski çağlardan günümüze kadar, alternatif tıpta kullanılan rezene çayı, uyku ve göz kuruluğuna iyi gelir. Ayrıca, yemeklerde baharat olarak kullanılan rezene tohumları, yemek sonrası görülen, gaz sıkışması gibi sağlık sorunlarını gidermede fayda sağlar.
Özellikle, emziren annelerin sütü artırılsın diye de, ayrıca önerilir.
Hoş kokusu ve lezzeti ile, yemeklerin vazgeçilmezi olan rezene, eski çağlarda bitkisel ilaç olarak kullanılmıştır. Sodyum, kalsiyum, potasyum, magnezyum ve fosfor gibi faydalı minerallerin dışında, bolca A ve C vitaminleri barındırır. Rezene yapraklarından da çay yapılır. Tohumu ise, kabızlık ve gaz gidermek için kullanılır. Ayrıca, bu tohumdan yağ, sabun, merhem ve şurup yapılır. Anavatanı, Akdeniz ve Yakın Doğu olan rezene, yaprakları da, tohumları da, kurutularak kullanılır. Rezene tohumları, protein bakımından oldukça zengindir. Kayalık ve kurak yerlerde yetişir. Yöresel olarak, bazı yerlerde ekmek yapımına eklenir. Rezene bitkisinin en önemli faydası, anne sütünü artırmasıdır.
Tohumu yetişince, soğana benzer bir meyve ortaya çıkar.
Yapılan bir araştırmada, çiğ çiğnenen rezene tohumu, tükürükteki nitrit maddesini artırır. Bu madde, kana karıştığında, kan basıncını düzenleyerek, tansiyonu dengede tutar. Aynı zamanda, potasyum bakımından zengin olduğundan, vücuttaki sıvı bileşenlerini çoğaltır. Toksinler vücuttan atılmadığında, böbreklerde, bağırsaklarda ve idrar yolunda birikir. Bu birikim, taş, kum ve iltihaplanmalara neden olur. Rezene, bu birikimi yok eden, en doğal ilaçlardandır. Esansiyel yağlar bakımından zengin olduğundan, kandaki toksinlenmeyi azaltmada etkilidir. Bu toksinlenme, kandaki hücre sayısını azaltarak, kan basıncının yanı sıra, demir eksikliği ile ortaya çıkan anemi hastalığına da sebebiyet verir. Doğal yollarla rezene kullanımı, kansızlığı da önler. Sürekli bilgisayar başında çalışanlar için, uzmanların önerdiği ve göz sağlığını korumada etkili olan besinlerin başında, rezene gelir. A vitamini sayesinde, göz tansiyonu ve kuruluğu gibi hastalıkları önler. Bir su bardağı kaynar suya, bir tatlı kaşığı rezene tohumu koyun, demlenmesini bekleyin. Ilıyan suya, pamuk batırarak gözlerinizi temizleyiniz. Vücuttaki hormonları dengelemek için, oksijen miktarının yeterli düzeyde olması gerekir. Bu dengeleme için de, selenyum maddesi yüksek bir besinlerle, hücreler desteklenmelidir. Bu sayede, sivilce ve akne gibi cilt rahatsızlıklarının yanı sıra, diğer hastalıklara da iyi gelir.
Gün içerisinde bir bardak tüketilen rezene çayı, gün boyu, tokluk hissi verir. Bu sayede rezene çayı zayıflamak isteyenler için idealdir. Aynı zamanda, mide asidini dengeleyerek, ülser ve reflü gibi, ciddi mide hastalıklarının da, riskini azaltır. Adet sırasında yaşanan, kramplı sancılar içinde tüketilebilir. İltihap kurutucu etkisi sayesinde, ağız ve dişlerdeki enfeksiyonlu bakterileri azaltır. Ağız kokusunu gidererek, balgamla, boğazdaki iltihabı temizler. Yeni doğum yapmış annelerin, süt oranını artırır. Sinir hücrelerinin sayısını azaltarak, melatonin hormonunu artırıp, rahat bir uyku çekmenizi sağlar. Hayata dair bilgiler verdik. Yeni konularda buluşmak üzere, hoşça kalın.